Şüpheli eşkalden bahsediyor. Otoparkındayım. Vatandaş şüpheli eşkalden bölge mi kaybıyor? Anlaşıldı efendim. 507.
Adana'dan gezmeye geldik. Bursa'da Botanik Park olduğunu duyduk ve Botanik Park'a geldik. Botanik Parkı'nın otoparkına aracımızı park ettik. İçeride eğlendikten sonra geldiğimizde aracımızın yanına arka camımızın kırık olduğunu ve arabanın bagaj kısmından eşimin kol çantasının ve çocuğun kıyafet çantasının çalındığını gördük. Eşimin çantasında değerli eşyalar, kimlikler, kredi kartları, çocuğun çantasında tatil için ayırdığımız para ve bir miktar da altınımız vardı. Hepsi çalındı. Ayrıca burası ücretli bir otopark. Girişte gişe var, çıkışta para ödeniyor. Ancak burada olan ihmalden maalesef mağduruz. Ne kamera, ne herhangi bir uyarı tabelası, değerli eşyanızı aracınıza bırakmayın gibi bir uyarı tabelası hiçbiri yok. Mağduruz.